Oo Doğa Hanım. Nerelerdeydin bütün gün?
Sana da iyi akşamlar Nilay'cığım, nasılsın?
Hayırlı akşamlar. Özlettiniz kendinizi gelin hanım. Ne yaptınız bugün?
Okuldaydım. Sonra anneme uğradım.
Ha, kocanı delirttin. Bütün aileyi birbirine kattın. Ama ona rağmen <laughs> okuldan vazgeçmedin. Öyle mi? <laughs> Gerçekten tebrik ediyorum seni.
Tebrik edilecek bir şey yok Nilay. Bu Fatih'le benim kararım.
Ne yaptın ettin kabul ettirdin yani. Benim için ailem ve kocam önceliğim olduğundan ben senin gibi olay çıkarmazdım.
Hmm. Çıkarmazdın değil, çıkaramazdın. Bak Nilay, biz Fatih'le okulda tanıştık. Yani benim ideallerim olduğunu bildiği için bana saygı duydu. Aramızdaki fark bu işte. Ama yine de beni düşündüğün için çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Havalara bak ya. Uyuz şey.
Ruh hastası ya. Kafayı bana takmış.
Ben daha fazla kendimi tutamayacağım. İki çift laf edeceğim bu kıza.
Ne oldu ya, hangi kıza?
Peri kızına. Kim olacak Mustafa'ya? Doğa'ya tabii ki de.
Ne yaptı ki?
İki ara bir derede laf soktu yine bana. Yok ben cahilmişim, o okulluymuş, kocası onu üniversitede tanımış. Saçma sapan laflar.
Durup dururken gelip sana bunu mu söyledi?
Mustafa'cığım, sen de bana gelince aklın maşallah zehir gibi çalışıyor. Bir kere de beni sorgulama ya.
Yok ya, ne bileyim, merak ettim öyle.
Fatih nerede? Söyle karısını uyarsın.
Ha o yok, o amcamla birlikte yemeğe gitti.
Sen niye gitmedin?
Ne bileyim, aklıma gelmedi.
Beni sorguya çek, onlara gelince aklına gelmedi.
Ya iş konuşuyorlardır Nilay, ne bileyim.
Sen bu şirketin ortağı değil misin? Lafa bak ya.
Tamam ortağım da her bölüm ayrı ya.
Tamam Mustafa ya.